Arkadaşlar bakın ben gelmiyorum, tamam mı?
Neden gelmiyorsun Engincan?
Ya kardeşim neden gelmiyorsun Allah Allah? Sen gelmeden bunun eğlencesi olmaz. Havuza gitmek sensiz kötü olur.
Kardeşim oğlum gelmek istemiyor ve bu sebepten de ben de gelemem, tamam mı?
Neden gelmek istemiyor Engincan?
Evet kardeşim, bari nedenini söylesen.
Bilmiyorum Abbas ya, bilmiyorum, soracağım işte içeride. Siz de burada Darkcurse sayısı üç saniye içinde video verip kanalımıza açtığınızda like butonu olan değişiklikleri göreceksiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, deneyin ve görün. Yanılma yöntemi de arkadaşlar. Herkes gitsin videoyu beğensin, kanalımıza abone olsun, bildirim açıp tümünü işaretlesin ve ondan sonra arkadaşlar like butonuna tıklasın. Ondan sonra da arkadaşlar olan değişiklikleri göreceksiniz. Ama arkadaşlar çalışması için kanalımıza abone olmanız lazım, bildirim açıp tümünü işaretlemeniz lazım ve arkadaşlar yorum atın. Yorumunuza kalp attığımda otomatik olarak arkadaşlar like butonu olan değişiklikleri göreceksiniz. Ve hepiniz yorumlara kalp atacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi burada bekleyin, tamam mı?
Tamam kardeşim, bekliyorum.
Engincan bekliyoruz, sıkıntı değil. Sen git hallet bakalım. Umarım gelir. Evet keşke gerçekten de gelse. Gelecek gelecek, merak etme. Engincan ikna edecek onu.
Oğlum büyük göz kapıyı açsana lütfen. Ben geldim yani baban.
Açmak istemiyorum kapıyı. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Çok mu kötü hissediyorsun kendini?
Evet baba, gerçekten çok kötü hissediyorum.
Oğlum bak aç kapıyı. Seninle birlikte konuşmama izin ver. Yanına geleyim, tamam mı? Yüz yüze konuşalım.
Ama bak baba, gelirsen kötü olur.
Gelirsen kötü mü olur? Bir saniye, sen beni mi tehdit ediyorsun?
Hayır babacığım, o anlamda demediğini sen de biliyorsun. Ben, ben şu an kendimi kontrol edemiyorum.
Kendimi kontrol edemiyorsun. Ne oldu? Söyle.
Babacığım tamam gel içeriye ama başka kimse gelmesin.
Tamam gelmeyecekler, merak etme, gelmeyecekler.
Engincan.
Ee, gelirim hemen içeriye, tamam mı? İçeriye gireceğim. Her neyse siz beni bekleyin.
Tamam birader, bekliyoruz. Hadi hızlı ol birazcık ya, gelsin şu kerete de.
Gelecek gelecek, merak etme Abbas, ikna edeceğim. Her neyse geldim. Oğlum. Bu anne böyle.
Baba şey, son günlerde sana bahsetmediğim bir olay yaşadım. Sen bana kızmanı istemiyorum. Sana her şeyi anlatacağım.
Şey gerçekten anlatsan gerçekten çok iyi olur. Bu ne böyle ya? Allah'ım yarabbim. Şuna bakın arkadaşlar. Sanki birisi ısırmış gibi.
Evet babacığım, ısırdı ve kendimi kontrol edemiyorum. Eğer bir damla kan bile duyarsam, kokusunu hissedersem ve bu babacığım beni gerçekten, beni gerçekten babacığım bir vampirliğe çevriliyor. Bilmiyorum, nasıl yaşayacağım bilmiyorum. İyi bir insan olmak istiyordum senin gibi. İyi bir işler yapmak istiyordum. Yani başarılı olmak istiyordum. Böyle bir şey istemiyordum.
Oğlum merak etme, yanında olacağım senin. Seni yani ne bileyim ormana falan birisi ısırmış olmalı. Bir vampir seni yani ne bileyim dönüştürmüş olmalı, anladın mı?
Evet babacığım, o yüzden sizinle birlikte havuza gelemem. Bunu anladın mı?
Anladım oğlum, merak etme. Her neyse ben onlarla birlikte gideceğim. Onları bırakacağım. Sonra tekrar geleceğim ben yanına, tamam mı?
Tamam babacığım, sakın onlara bahsetme. Şimdi ben buradayım babacığım, merak etme.
<gasps> Oğlum neredesin?
Gözünden hızlı hareket ediyorum. <laughs> Benim hareket ettiğimi anlayamazsın bile. Kavrayamazsın, anladın mı?
Anladım oğlum, anladım gerçekten de. Olamaz arkadaşlar, şuna bakın. Oğlum bir vampir ısırmış. Galiba sanırım bir vampir oluyor arkadaşlar. Her neyse bu aramızda kalsın. Sakın kimseye yaz söylemeyin. Mayolarımı giydim geldim tekrardan arkadaşlar. Gidebiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Kardeşim ne oldu, gelmiyor mu?
Yani arkadaşlar gelmiyor. Ee, ben de sizi bırakacağım otobüsü birlikte, biliyorsunuz. Siz sürmeyi falan bilmiyorsunuz yani otobüs arabayı falan. Ben tekrar eve geri geleceğim, tamam mı?
Tamam kardeşim de sen de gelsene keşke.
Evet ya Engincan.
Ya arkadaşlar bir dahakine gelirim. Hadi arabaya.
Kardeşim sen de keşke burada kalsaydın ya.
Evet Engincan ya. Of, sen olmadan eğlenemeyeceğiz.
Sen olsaydın şimdi seni suyun içine atardım.
Daha iyi olurdu.
Hayır Abbas. Hem burada olsaydım böyle bir şey yapmana izin vermezdim, tamam mı? Neyse ben gidiyorum arkadaşlar.
Tamam Engincan, kendine iyi bak. <laughs> Seni özleyeceğiz.
Teşekkür ederim ee, Selin. Ben de seni özleyeceğim. Derin, Yağmur, Abbas. Hadi bakalım arkadaşlar. İlgilenmem gereken oğlum var.
Onunla bir şey mi oldu?
Hayır olmadı olmadı.
Tamam Engincan, sormayacağım bir daha bir şey.
Eve doğru gidiyorum arkadaşlar. İlgilenmem gereken bir oğlum var. Onun yanına gideceğim. Bakalım arkadaşlar sorun neymiş, çözmeye çalışacağım. Oğlum, aç kapıyı hadi, baban geldi. Hey, içeride misin?
Ee...
Ha, arkadaşlar senin sesi bu. Selin kızım iyi misin?
Babacığım hiç iyi değilim. Kardeşim, kardeşim beni ittirdi. Düştüm.
Düştün mü? Bu konular ne böyle? Arkadaşlar vampirin dayanamayacağı tek bir şey varsa o da yeni doğan vampirin, o da kandır arkadaşlar. Kendini kontrol edemez. Gözleri kırmızıya döner ve arkadaşlar bunun sayesinde hiç kimseyi görmez yani. O kadar güçlü olurlar ki kendine hakim olamazlar arkadaşlar. Tek düşündükleri şey güç olur. O yüzden arkadaşlar bir ikisi bulmam lazım. Devam olmasına dönüşmeden önce ona yardım etmem lazım. Şimdi aşağıya git, saklan, tamam mı?
Neden babacığım?
Çünkü sana söyleyeceğim birazdan geleceğimi, tamam mı?
Tamam baba. <laughs> Çok, çok korkuyorum.
Merak etme, korkmana gerek yok. Her neyse. Hügöz burada mısın? Hey oğlum.
Babacığım lütfen yanıma gelme. Kendimi kötü hissediyorum.
Oğlum lütfen şu kapıyı aç.
Hayır babacığım, gelmeni istemiyorum.
Oğlum açsana diyorum şu kapıyı, tamam mı? Açacaksın.
Hayır babacığım, açmayacağım.
Açacaksın, tamam mı? Beni sinirlendirme Büyükgöz. Kapıyı aç. Yanına geleceğim. Seninle birlikte bu konuyu tartışacağız. Kardeşinin merdivene ettin demek ya.
Babacığım bile koymadı.
Biliyorum bile korumadığını. Her neyse. Şimdi kapıyı açmanı istiyorum.
Tamam babacığım, açıyorum.
Aferin, açman iyi oldu. Her neyse. <gasps> Gözlerin ne oluyor senin böyle?
Burayı terk etmen için on saniye veriyorum babacığım. Yoksa seni, seni de ısıracağım. Arıyorum. Ondan geriye sayıyorum. On.
Bak oğlum lütfen seninle konuşmama izin ver. Sen benim oğlumsun bir kere. Bak oğlum kim olduğunu hatırla. Büyük sen, tamam mı?
Ben bebek kız falan değilim, tamam mı? Ben artık bir vampirim. Ben de yeni doğan bir vampirim. Kan kokusu alıyorum.
Eee hayır, kan kokusu falan almıyorsun. İçeride e, yemek dökülmüş yere de.
Yemek mi yıkılmış?
Evet, sadece temizlememe izin versen daha iyi olabilir. O sırada sen de odanda oyuncaklarınla bilgisayarın oynadığını dersin.
Olur. Hemen gelecek misin?
Geleceğim, merak etme. Sadece burada bekle.
Tamam bekliyorum. Hızlı ol ama bak he.
Tamam, hızlı olacağım. Olamaz arkadaşlar. Kan kokusunu, kan, kan kokusunu duydu arkadaşlar. Ama yani sanırım yani anlayamadı yani bir nevi. Neyse şurayı hemen bir önce temizlemem lazım. Seni de aşağıya götürelim, gel bakalım. Sakın ama sakın buradan çıkma, tamam mı?
Tamam babacığım, çıkmayacağım.
Her neyse kapattık arkadaşlar, görmüş bir.
Of hadi arkadaşlar gidelim bir an önce. Havuzdan çıktık zaten, otuz dakika bile kalmadık. Tamam da neden gidiyoruz bir an önce Allah Allah. Engincan ya bizi istemezse? Bilmiyorum ama bebek Yusuf morali bozuk. Sanırım ona bir yani paslanmamız iyi oldu. Evet gerçekten çok iyi oldu. Onun moralinin düzeleceğini düşünüyorum. Peki sen senin? Evet arkadaşlar ben de aynı şekilde sizin gibi düşünüyorum. Çünkü anne bileyim Engincan, bebek Yusuf senin evde tüm gün otururlar. Biz ise burada geziyoruz yani. Böyle yapmamız lazım biliyorsunuz değil mi? Doğru söylüyorsun gerçekten de. Engincan da gelmedi vallahi derin. Bence de ya. Neyse hadi gelin içeriye gidelim.
Şurası da kaldı. Şurası da şöyle alalım.
Engincan kapıyı açar mısın? Geldik Engincan.
Ha, siz mi geldiniz?
Evet Engincan biz geldik. Hey içeridesin, biliyoruz senin içeride olduğunu, duyuyoruz bak şu anda.
Arkadaşlar geldiler, bir saniye.
Baba.
Ge- geliyorum oğlum, sakın aşağı inme.
Tamam baba.
Aferin oğlum, aferin. Her neyse. Arkadaşlar niye bu kadar erken geldiniz?
Kardeşim çünkü kötü hissettik. Siz gelmediniz yani ne bileyim bizim de birazcık moralimiz bozuldu.
Ya Abbas, ben gelmek istedim dediğimde başka bir işten dolayı bir işim vardı, o yüzden gelmedim.
Tamam kardeşim, ne işin var? Hadi içeriye gidelim.
Hayır, içeriye girmenize izin veremem.
Neden izin veremezsin? Evet yani Engincan neden? Bizi istemiyor musun? Bizi arkadaş olarak görmüyor musun yoksa?
Bakın arkadaşlar, sizi arkadaşım olarak tabii ki de görüyorum. Onunla bir alakası yok.
O zaman söyle kardeşim. Vallahi söyle bak. Şimdi kardeşim olayın ciddiyetini birazcık kavraman için sana yani bunu yapmak zorunda yani hissettim kendimi, tamam mı kardeşim? Anlıyor musun beni?
Ne, ne yapmak zorunda?
Bunu yapmak zorunda kardeşim. Şimdi yanımdan ya kaçılırsın ya da senin için gerçekten de kötü olur.
A- ama Abbas bak yanlış yapıyorsun.
Hayır kardeşim, yanlış falan yapmıyorum. Neden böyle yapıyor bu ya? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ya. Hadi kardeşim geç bakalım şöyle, geç geç geç. Beni sinirlendirme bak ya, tamam mı?
Tamam kardeşim, merak etme, seni sinirlendirmeyeceğim.
Şöyle bir bakalım bakalım İçeride neler oluyor, neler bitiyor. Hmm, aşağı katta neler varmış, bir aşağıya doğru inelim bakalım.
Aşağıya mı iniyorsun? <gasps> Olamaz arkadaşlar.
Kardeşim aşağıda ne oluyor böyle? Bu kızı neden buraya koydun?
Yani Abbas e, çünkü kardeşim.
Çünküsü münküsü birazdan açıklayacaksın bana. Yukarıya çıkalım bakalım.
Ya of Abbas, çıkma çıkma çıkma.
Engincan yukarıda ne oldu, bir şey mi var? Evet ya söylesene Engincan. Eee bakalım burada neler varmış. <gasps> Ben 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 bir şey görmedim. Ben bir şey görmedim. Kardeşim görüşürüz. Ben beni lütfen beni bir daha aramayın, tamam mı? Ben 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 gelmeyeceğim bir daha yanına.
Abbas dursana, Allah Allah. Olamaz arkadaşlar. Çocuk kafayı yedi. Herhalde vampir olduğunu görüyor.
Engincan ne oldu ya? Abbas neden bu kadar korktu? Evet Engincan.
Abbas'ın korktuğu gibi sizin de korksanız iyi olur.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Ben demedim. Onu onu oğlum dedi. Olamaz. Arkadaşlar herkes gördü bunu.
Engincan senin oğlun, senin oğlun bir, senin oğlun bir vampir.
Evet maalesef böyle. Yani bunu size daha önce söylemek isterdim arkadaşlar ama şimdi yani nasip oldu. Her neyse, bunu aramızda tutacağız, tamam mı?
Baba beni kızdırma, ne aramızda tutması. Herkese kendimi göstereceğim.
Oğlum bak sen gerçekten sınırlarını aşıyorsun. Benim kim olduğumu unutuyorsun, tamam mı? E daha fazla kızdırmak istemezsin değil mi?
Tamam baba, kızdırmak istemiyorum.
Şimdi bir iki yüz. Gidiyorsun kendini yukarıya kapatıyorsun odana. Tamam mı?
Tamam baba, kan istiyorum.
Merak etme merak etme. Seninle birlikte ormana gideceğiz, avlayacağız. Söz veriyorum sana.
Gerçekten avla, hayvan mı avlayacağız?
Evet, insan avlamayacaksın. Hayvan avlayacaksın. Tamam mı? Anladın mı beni?
Tamam babacığım. Her neyse, yukarıya gidiyorum o zaman.
Aferin oğlum, gitsin iyi olur. Çünkü biraz sonra gerçekten çok kızacağım böyle devam edersen.
Tamam.
Arkadaşlar ya normal bir sıradan bir hayatım hiçbir zaman olmadı. Oğlum vampir oldu, ben de içkiler oldum yani. Neyse, bunu arkadaşlar daha fazla tartışmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, sizler de dağılsınız aslında. Evinize gitseniz gerçekten iyi olur.
Neden Engincan ya? Kalalım işte, yardımımız dokunur sana. Evet yardımımız dokunur. Ben de yardım etmek istiyorum gerçekten de.
Sizin yardımınıza ihtiyacım yok arkadaşlar. Şimdi herkes evine dönse gerçekten benim için en büyük yardım yapmış olursunuz. Her neyse, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ha. Kusay istiyor o zaman arkadaşlar. Bunun sonra geldik, şu anda sosyal çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla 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 solda sağ çıkan tıklayıp ortanın kırmızılar için. Arkadaşlar oğlumun vampir olması sizce iyi mi oldu kötü mü oldu? Ya da arkadaşlar teselli etmemeliyim mi onu? Yoksa arkadaşlar yani ne bileyim Hmm, düşünüyorum da yani arkadaşlar anti bir aşıyı falan bulsak mı vampir aşısını? Gerçekten çok merak ediyorum şu anda. Yani kararsızlıklar içindeyim. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenip kanalımızı açmayı unutmayın. Bundan sonra da arkadaşlar bunu da yaptıktan sonra ve videoyu beğendikten ve kanalımıza açtıktan sonra güzel bir yorum yaparsanız da sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize bakın ve bay bay.
Bey arkadaşlar ama Engincan ben gitmeyeceğim. Sana sadece bunu söyleyeyim. Ben de gitmiyorum. Evet ben de gitmiyorum. Sıkıyorsa zorla götür bakalım bizi buradan.